Şekildeki kap eşit bölmeli D ve 4D öz kütleli sıvılarla dolduruluyor. Sıvıların yere göre toplam potansiyel enerjisi E1 olmaktadır. Sıvılar türdeş karıştırıldığında toplam potansiyel enerjileri E2 olmaktadır. Buna göre E2 bölü E1 oranı nedir? Birinci sıvı, ikinci sıvı diyelim. Birinci sıvının kütlesi M eşittir bakın D çarpı V ile bulunur. Öz kütlesi 4D, hacmi de V olmuş olsun. İkinci sıvının kütlesi de D çarpı yine V olacaktır. Hacimleri aynı çünkü sıvıların. Bu durumda E1 bakın kütle merkezlerine yükseklikleri sıvıların kütle merkezleri alınır. Yere göre alırsak birinci sıvının kütlesi 4D çarpı V çarpı G çarpı yüksekliği H bölü 2 olur. Artı ikinci sıvının kütlesi D çarpı V çarpı G çarpı yere göre yüksekliği 3 bölü 2 H olur. E1 buradan 7 bölü 2 D çarpı V çarpı G çarpı H bulunur. Şimdi sıvılar türdeş karıştırılırsa sıvıların hacimleri eşit olduğundan dolayı karışımın öz kütlesi 5 bölü 2D olur. Bu durumda son enerjisi 5 bölü 2D çarpı, bakın hacim 2V oldu artık. 2V çarpı G çarpı yükseklikte sıvılar türdeş karıştırıldığında tam orta noktaları yere H yüksekliğinde olacaktır. Bu da 5 D V G H olur. E1 bölü E2 buradan D ve G H'ları yazmazsak 7 bölü 2 çarpı 5'i de ters çevirip çarparsak 7 bölü 10. Bize E2 bölü E1 sorulmuş. Dolayısıyla cevap 10 bölü 7 olacaktır. Doğru cevap D seçeneği olur.